Hepinize merhaba. İletişim donanımlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımız ile onlara sorular soracağız. O zaman ilk yarışmacımız gelsin. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Teşekkürler. İyiyim. Yarışmaya hazırım. Tamam. Arkadaşlarımız hazır mı? Bir soralım. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Mesafeni koru. Bu arkadaşı yanlışlıkla ne yaptılar? Hemen size bunun öyküsünü kolay ve yavaşça anlatayım. Bir gün bir sınava girdi. Ambulanslık sınav ya, ambulans olma sınavına. Kabul olmadı. Sonra polisliğe girdi. Polislik kabul olunca bu polisliğe başladı. Sonra dediler ki sen ambulans diye gözüküyorsun. Sonra ambulans diye gitti. Onlar da polis diye gözüküyorsun dedi. Nasıl olduysa. <laughs> Abi sende sakınca varmış ya. Nazar falan olmaz. Nazara gerek yok ya. Zaten çok nazar yedim. <laughs> Sen hazır mısın? Taksici Mehmet Usta olarak hazırım. 508 695 307. 307'yi benden çaldı. Benim telefon numaramın arkası da 307. Evet, başlıyoruz. İlk sorumuzu soruyoruz. YouTube'da evet, ilgileneyim mi YouTube konusunda? YouTube'da Sami Barış kanalı kaç abonedir? Şimdiki zamanda mı? 5. Yok. Bir yere bakmak yok. Kameranı arkaya döndürür müsün? Döndürmesem. Kameranı arkaya döndürür müsün? Tamam. Ha, bura nere? Siz evde değil misiniz? Abim fabrikada çalışıyordu. Ben de bir gün onlarda kalmak isterim. Şu anda fabrikadan yayındayım. Yani tek başıma kalmak istemedim. Annemler de izin aldık. Ha, anladım. Abine iyi işler. Abini çağırsana. Ne haber? Ne? Sen fabrikada mı çalışıyorsun lan? Delirmiş bu. Oğlum sana yeterli maaş vermiyorlar mı? Yo, fazlasını veriyorlar. Niye o zaman oradasın? Normalde burası benim evim. Ne? Yani benim şimdi sizin verdiğiniz parayla biriktirdim biriktirdim. Bu işte de çalışıyordum. Buradan falan yiyeceğimi saklıyordum. 48 tane ev aldım. Yuh.
Yani böyle 48 tane oda gibi ev. Yani bir evde kaç tane oda var? En fazla bir normal evde 6 oda falan. Aynen 6 oda var. 48 çarpı 6. Nasıl ya? Bir oda tarzında kare ama içinde bir dolu oda olan bir yer. Yuh. 48 çarpı 6 tane evin var. Hı. Abi sen ne yaptın ya? Bu arada halılar çoğu zaten kişide var. Onu fark ettim. Sana zaten onu biz verdik. Ne alçalıyor? Boş ver. Fabrika evi burası yani. Kendi fabrikam. Değil. Tamam. Değil. Yok. Ya of. Gizleyemeyeceğim. Burası kendi fabrikam. İyi tamam oğlum. Al. Kendine çevir. Yarışacaksın sen. O zaman ilk sorumuzu soruyoruz. Sorduk zaten. Cevabın 9'du. Değil mi? Evet, cevabım 9. Doğru. Peki kimi seçmek istersin? Beni seç. Fazladan maaş vereceklerini söylediler. Kanalı çıkıyor mu? Senin ne değişik mesleğin varmış. 2 tane meslekte çalışıyorum. Benim niye bir tane evim var? Yo. Bir tane değil. Bir tane de köyde evim var. O miras kaldı. O benim evim değil. Yo, senin evin. Tek çocuğu olduğun için sana kaldı o da. Yiş. Her şeyi de söyleme. Düştü. Git al şunu. Beni seç bence. Beni. Hiçbirini seçme bana göre. Ne diyor? Polici'yi seçeceğim. Polici. Polici. Abi tanıyorum çünkü. Torpil yapmak var. Yes be, yes! Yes, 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 yes! Çıldırma lan, flash gibi koşuyor. Abi kameradanmış o. Evet. Başım döndü, yapma. Yaşlılar izlerse şimdi. Hop. Hop. Beni niye seçmedi? Senin evini bulacağım, katil kiralayacağım. Değişik. İyi tamam. Tamam. O zaman sorumuzu soruyoruz. İçimizde tuttuğumuz sayı sizce kaçtır? Cevabınızı bekliyoruz hadi. Ben yazıyorum. Ben de yazıyorum. 1968. 9680. 876 idi ve birinci turun kazananı sen oluyorsun. 3 kere daha kazanırsan direkt galip oluyorsun. Aramızda adı Polici olan ve mesleğinin ne olduğunu söyleyen bilebilir misin? Yazdım. Yazdım.
İtfaiye. Ay, itfaiye yazmışım. İtfaiye polis. <laughs> Ambulans polis. Bir yandan da doktor sayılır. 2 oldu. Diğer sorumuz. Hangisi bir renk değildir? Yazdım. Yazdım. İpek beyazı. Yani ipek beyazı falan demedim. İpek rengi işte, hangi olursa. Olmuyordur da. Volkan rengi. 3 kere kazandın. Bir tane kaldı. Zaten programın da sonuna geliyoruz. Eğer sen kazanırsan program uzar. Oley. Daha çok para verecekler. Ne alaka? Yaverimin adı nedir? Yazdım. Yazdım. Robin. Robin. İlk programda ilk kez birileri kazandı. Şimdi çak bir beşlik. Beşlik değil ki o, yumruk. İşte çak. Şebeke, ay şerefe mi yapıyoruz ya? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kal ve hoşça kalın. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Amin.